Evet, kahve faydalı mı, zararlı mı? Kahvenin faydalı olduğuna dair pek çok klinik çalışma var. Ömrü uzattığına dair, Alzheimer'a iyi geldiğine, beyin sağlığına iyi geldiğine dair, hatta e, depresyona bile iyi geldiğine dair e, klinik çalışmalar var. Ama kötü ya da zararlı olduğu ile ilgili çok çok fazla klinik çalışma yok. Sadece elimizde işte mide ile ilgili, sindirimle ilgili problemler olduğunda gastrit, reflüyle e, kahvenin iyi gitmediğini biliyoruz. Sindirimi, mide asidini kötü etkilediğini biliyoruz. Bakteriyel büyümeye sebep olduğunu da e, biliyoruz. Ama burada en önemli konulardan biri benim her zaman söylediğim, bağımlısı mıyız, değil miyiz? Ben her zaman şunu söylüyorum. Bağımlısı olduğumuz şeyler bize zarar vermeye başlamıştır. Yani ben bunsuz yapamam, ben bunsuz bir gün bile geçiremem dediğiniz, böyle kopmaktan çok korktuğunuz şeyler çalışmanız gereken konular bence. Kahve de bunlardan bir tanesi. Dolayısıyla ben ne yapıyorum? iki üç hafta kahve tükettiysem iki üç hafta kahveyi bırakıyorum. Ve kahveyi bıraktığım dönemlerde genelde kendimi daha iyi hissediyorum ama kahveyi de seviyorum. Bu şekilde bir denge buldum. Eğer siz de kahveyle ilgili ben asla bırakamam, kahvesiz yapamam diyorsanız demek ki bir süre bırakmaya ihtiyacınız var.